Kahve?
Çay içeceğim ben.
Çay.
Hı. Çay.
Çay. Vallahi sen de böyle tam kas hanıma alma yolunda.
Öyle mi oluyor?
He, tabii çay.
E iyi o zaman. Bir dahaki doğum günüme bana tesbih hediye edersin. Çekerim vallahi.
Tesbih.
Hı.
İyi. Çek ama annemin yanında çekme.
Niye daha eğlenceli olur o?
Sinir oluyor. Sinir oluyor, yapma.
Sağ ol. Ne oluyor? Aa, burada paran geçmez. Benim hesabıma yaz.
Buyurun hocam. Buyurun. Kolay gelsin.
Su alayım ben su. Soğuk su.
Tamam.